23.30, 22.07.2023. Rakıya devam. Rakı, çay keyfi. Birinci mekandan geldim. Tarlamdan geldim. Mezede dondurma var. Bizim dolaptan çaldım kıymalı pide. Normal pidenin üstüne kıyma dökmüş. Domates sosu, kıymalı pide. Kıymalı kebap gibi işte. Birinci mekanda korda yeşil biber pişirdim. Dolmalık biber pişirdim. Yağ biberi pişirdim. Dolmalık biberle yağ biberi kaldı. Onları tarladan getirdim. Meze. Karpuz var bir de. Sağlığınıza.